26-25 traktörümüzün üzerindeyiz. Ferguson Hindistan yapımı traktörleri bayağı güzel yapmış bu arada. Göstergeler özellikle çok çok hoş olmuş. Onun harici normal yine aynı bildiğimiz klasik şeyden buçuk. Yani yukarı gittiğimiz zaman yavaş, aşağı çektiğimiz zaman hızlı. Yıllardır alışa geldiğimiz bir şey. Takviyeyi bu sefer buraya koymuşlar. Yani güzel gözüküyor. El frenimiz, takviyemiz. Bu tarafta zaten başka bir şey yok. Baktığımız zaman yine 3 ana vites, bir geri, hidrolik otomatik indirme kaldırma, derinlik ayarı, normal hidrolik indirme kaldırma, kuyruk mili, kuyruk miline buradan geçiyor. Yani onun harici gayet güzel bir traktör. Yani bizim buralarda kullandığımız zaman çok yormayacak, üzmeyecek tatlı bir traktör. 55 beygir. 55 litre yakıt deposu hacmi var. Hani 4 çeker. Turbo intercooler zaten var.